Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, senenin son haftası. Ee, yeni bir seneye gireceğiz inşallah. Ee, umarım hepiniz için güzel bir sene olur. Ee, sağlık, mutluluk, huzur gelir hanelerinize. Ee, inşallah huzurla geçiririz iki bin yirmi dördü. Ee, kimin ne dileği varsa gerçekleşsin inşallah. Hepimiz için ee, huzur dolu bir sene olsun. En önemlisi de bu galiba. Ülkemiz için, e, dünya için adalet olsun, huzur olsun. İnşallah. Evet, Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yengeçler. Falınızı yorumlayalım. Taşınmak mı istiyorsunuz? Taşınıyor musunuz? Böyle bir durum var. E, hanenizde bir erkekle ilgili bir sıkıntı var. Belki e, çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bir sıkıntı var. İşte eşinizle ilgili bir sıkıntı. E, bekar bir e, yengeç burcuysanız belki ailenizden babanızla ilgili bir sıkıntı vardır. Böyle bir şey var. Sanki bir e, belki onun sağlık sorunu, belki bir anlaşamamazlık, bir problem var. Bir sıkıntı içerisinde bir erkek var hanede. Bu arada hane dışından da e, gelecek olan birisi var. Haneye doğru yol almış gibi görünüyor. F'li, S'li, Ş de olabilir e, isminde. Böyle birisinden bir haber alacaksınız. E, evet, F'ye çok benzettim. S ya da Ş var bir de. E, bu arada duyduğunuz bir söz sizi çok kıracak. Bir e, e, yanlış anlaşılma olabilir, bir dedikodu olabilir. Sanki böyle bir söz var. O söze çok alınacaksınız, kırılacaksınız. Böyle bir durum söz, söz konusu. E, bir şey var. Yani ortada dolanan bir laflar, sözler, dedikodular var sanki. E, bir ihanet olayı var e, sevgili yengeçler. Bir kadın bir erkek arasında bir ihanet durumu var. Bu illa bir hani karı koca, koca ya da işte özel hayatı olarak düşünmeyin. İşte kardeş olabilir, yani iş yerinden biri olabilir. Bir kadınla bir erkek arasında bir ihanet var. Bu hani birini biriyle aldatmak da olmayabilir. Bir parayla ilgili bir kandırılma da bir ihanettir ya da <clears throat> ne bileyim Bir şey var ya, bir sıkıntı var ve sırt sırta dönmüş birisi var ama bir taraf e, sanki böyle diğer kişiye bir kin besliyor ya da intikam besliyor. Böyle bir durum söz konusu. Bir orada bir sıkıntı varmış gibi geldi. Ee, yine burada bir F, E harfi, e, Z harfi de gördüğüm gibi. Ee, ne kadar çok harfler çıkmış. Bir takım konuşmalar var, bir takım e, şeyler var. Halletmeniz gereken bir şeyler var sanki hayatınızda. Bir takım karışıklıklar var belki. Belki hukuk, hukuksal olarak bir şeyler de olabilir. Resmi bir evrak olabilir. Bir şey var. Yani bu çözülmesi gereken bir şey. Uzun zamandan beri olan bir şey. Sanki bu şey değil. Hani hemen bu hafta oldu diye söyleyemem. Sanki böyle uzun süre devam eden bir konu. Çözülmesi gereken bir şey var ortada. Bu olay kronikleşmiş, bu ilişki kronikleşmiş. Yani bu bu şimdi olan bir şey değil. E, hayatınızda bir takım değişiklikler var. Şöyle, e, sanki bekar olan yengeç burçları evlilikle ilgili ilk adımı atacak. E, sanki ya da işte evli olanlar belki sıkıntılı bir evliliğini artık bitirmek isteyecek. Yani bir, bir şeyler var ama daha çok böyle sanki böyle bu bitişte bitişle birlikte bir rahatlama olabilir. Sıkıntılı bir evlilik biterse hani rahatlayacaksınız, belki sorunlu bir eşiniz var belki de veya işte ne bileyim e, evlenerek belki hani e, yeni bir hayata başlayacaksınız. Bu size güzel gelecek. Belki hane içinde bir takım huzursuzluklarınız var. Yani bir bir değişim var hayatınızda ve bu değişim e, farklı bir hikaye, farklı bir yol gibi geldi. E, başka bir şeye doğru evriliyorsunuz siz. Medeni haliniz değişiyor işte. El, bekarsanız evleniyorsunuz, evliyseniz boşanıyorsunuz. Belki sorunlu bir evlilikse bu. Hani bir şey var ortada sanki böyle. Bu arada sizin dışınızda, çünkü bu hanenin dışında bir olay. E, hanenin dışında birisi, bir başka birinin bir hayatı. Bu kardeşiniz olabilir. Herhangi biri değil ama bu. Onun için hani işte bir başkasıysa beni ilgilendirmez diye düşünmeyin. Çünkü bazen e, işte e, böyle di- diyebiliyoruz yani işte aa işte beni ne ilgilendiriyor, falımda niye bu çıktı? Bu sanki e, Çevrenizdeki her şey aslında ilgilendirir de bizleri. Bu sanki böyle yakınız olan, işte ne bileyim bir ablanız vardır, bir e, kardeşiniz vardır, işte kuzeniniz vardır. Böyle çok e, böyle bunu duyup e, birazcık şaşıracağınız bir şey var. Bu şöyle bir konu. Evli olan birileri var. Bu başka birisi ama dışarıdan birisi. Bunlar bir ayrılık şeyine gelecekler. Ama bunlar sanki böyle uzun zamandan beri evli. Çünkü bunlara böyle şaşırılacak. Aa nasıl yani ayrılıyorlar mı denilecek bir çift var. Bunlar e, ya mutlu gibi görünüyorlar, ona şaşırıyor insanlar. Ya dediğim gibi uzun zamandan beri birlikteler, işte evliler, buna şaşıracaklar. E, ama bunların birazcık sanki böyle ayrılma olayları çetrefilli olacak. Yani işte gerçek yüzünü gösterecek iki tarafta ya da bir taraf böyle bir şey var. Belki işte kadın ya da adam işte ben işte şu ben şunları şunları istiyorum diyecek. O diyecek hani birlikte yaptık bunları. Hayır ben bunu istiyorum. Yani bir malla, mülkle, paylaşımla, paylaşımla ilgili bir sıkıntı var. Ama sanki şey böyle adam e, erkeğin de bir talebi varmış gibi burada. Sanki böyle bir e, çekişme halinde bir e, boşanma hikayesi çıkmış. Ama hanenin dışında gibi gördüm bunu ben. E, biraz ona üzüleceksiniz, şaşıracaksınız ve böyle duyan kişiler de şaşıracak. Dediğim gibi bir şey var orada. Ya bir olayla patlak verecek e, ama burada sanki biraz maddi şeyler dönüyor ya. Adam şunu diyebilir yani böyle karı koca e, olan bu kişilerden böyle erkek, hani hiç erkekten beklenmez ya işte çatır çatır hesap kitap olayına girebilir. Bana bunu da vereceksin. Ben de bunda katkı sağladım bilmem ne. Ya da işte e, ne bileyim bir takım talepler var yani. Burada para konuşulacak ya bu işte öteki taraf vermemeye isteyecek, vermek istemeyecek. Belki kadın, belki adam. Sanki böyle bir tuhaf bir şey var. İki tarafta böyle bir hınç alma peşinde. Böyle bir e, ne bileyim e, hırs hırs yani. İki taraf da hırslı. Bir taraf daha böyle şey yani kendi yakışmayacak durumda hallerde olan birisi var bu çiftlerden bir tanesi. Değişik bir şey. Duyacaksınız sanki bunu. İşte ne bileyim istemeyecek hemen boşanmak, uzatacak. E, maksat hani o karşı tarafı yıpratmak olabilir. Ee, bir garip bir şey çıkmış. Ama sizin hanenize dediğim gibi bekar bir yengeç burcuysanız sanki böyle evlilikle ilgili bir hikayeniz başlayacak. Hatta böyle e, Ya tanıştırılacaksınız, tesadüf bir arkadaşınızın işte bulunduğu bir, bir kalabalık arkadaş ortamında tanıştırılabilirsiniz ya da işte beğenilebilirsiniz ya da siz beğenebilirsiniz. Veya işte ne bileyim e, aynı iş yerinde olabilir, e, yeni gel gelir o iş yerine onunla olabilir. Sanki böyle ya da e, bir e, değişik yani bir e, yani değişik bir tanışma şeyi varmış gibi geldi bana. dokuz çıkmış. E, dokuzu bir zamanda bir haber alıyorsunuz. E, güzel bir haber gelecek ve bir de e, hayatınızda böyle karmaşık bir şey varsa o sanki çözülüyor. Yani e, bir e, davanız mı çözülüyor, bir sonuca varıyor, bir e, bir şey çözülüyor sanki ya. Beklediğiniz bir şey son e, beklediğiniz bir şeyle ilgili olumlu bir şey e, bir sonuç geliyor ve bu, bu şey çözülerek bitiyor yani. Evli olanlar için, çocuğu olanlar için sanki çocuklarınızla ilgili sorunlar mı yaşıyorsunuz ya da çocuklarla ilgili bir kopukluk çıkmış. Yani sanki hanede bir çocuk, e, bir, bir yetişkin birisi böyle bir kopuk. Yani çocukla çocuğunuzla aranızda bir e, mesafe mi var ya da bir zıtlaşma mı var? Bir bir şey var. Yani bir kopukluk var sanki hanede. E, yani siz yengeç kadınısınız ya da erkeksiniz. Baba olarak da çocuğunuza kopuk olabilirsiniz. Anne olarak da sanki bir aynı ortamda olsanız da bir kopukluk var. Bir yani e, yeterli şey verilemiyor. Özveri yok burada sanki. Bunu gördüm. Bir boşluk var hanenizde ya. Böyle hani aynı hanedesiniz ama bir kopukluk var ya da anlatılamayan şeyler mi var? E, bir durum söz konusu. Çocukla ilgili gibi geldi. Belki karı koca küssünüz, çocuğunuza yansıyor ya da devamlı tartışıyorsunuz, çocuğunuzu etkiliyorsunuz, farkında değilsiniz. Bir şey var hanede yani, onu söyleyebilirim. Dışarıdan birisi hanenize geliyor ama söyleyeyim size, uzak yoldan birisi gelecek haneye.
Ay hatta bir kişi geliyor, ondan önce birisi daha böyle yola koyulmuş gibi. O belki önce gelecek kişi belki daha yakından gelecek, sonra biraz daha uzaktan gelecek ya da iki kişi aynı yerde gelecek ama biri daha mı önce geliyor? Yani böyle iki kişi haneye gelecek. Belli bir aralıklarla gelecek. Bir gün sonra gelecek ya da birkaç saat sonra, bilmiyorum ama biri haneye daha yakın, biri hanenin biraz daha uzağında bir şey. Yani bir e, bir durumla ilgili gelecek. Yani belki bir şeyler mi konuşulacak? Ee, yani iki kişi haneye doğru yönlenmiş geliyor sanki. Ee, bir şeyler halledilmesi gerekiyor galiba hanede. Belki de hani bir olaylar var, dışarıdan birileri buna müdahale mi edecek? Gelip hanedekilerle mi konuşacak? Böyle bir durum var sanki. Ee, umarım e, güzel bir hafta olsun sevgili yengeçler. Güzel bir hafta ve sonrasında güzel bir sene olsun. İnşallah hepiniz için. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.